Ne oldu? Halledebildin mi?
Benlik bir durum yok da Yamacın çıkması lazım yoksa fena patlarız bak.
Patlama falan yok. Her şey aynen devam edecek. Yamaca bir söz verdik, onu tutacağız, tamam mı?
Ya sen de mi öyle düşünüyorsun?
Ben bu konuyla ilgili daha önce ne düşündüm sana söyledim.
Neymiş?
Ne neymiş? Vartolu Saadettin olmanın bir yolu vardır dedim. Neymiş?
Yiğit olacaksın ama aptal olmayacaksın.
Ah.
İndiremeyeceğin ava saldırmayacaksın.
Ah.
Bu benim boyumu aşıyor. Farkındayım.
O zaman ne yapacağım belli.
Bir duracağım. Bakacağım. Ben bunu tek başıma paralar mıyım? Yok. Tek başıma yetmem. O zaman bir daha bakacağım. Etrafta başka aslan var mı? Birlikte indirelim.
İyi, ezberin oturmuş. Zekisin ama çalışmıyorsun Yamaç. Bak çalışınca oluyor.
Peki biz yeter miyiz?
İkimiz. Medet de var. Onu geçtim. Bir de senin bir gölgen var, gölgen.
O ne demek?
Benden bahsediyor, benden.
Sen ne zamandır buradasın?
Aynı anda geldik. Gölgen diye boşuna demiyor.
O söyledi senin burada olduğunu.
Ha, birlikte de çalışmaya başladınız yani.
Ne? Karımı kaçırdı vallahi, sıkasım var zaten. De yardımını alabiliyorken alalım derim. Sonrasına bakarız.
Bu yetecek sanki.
Tek değil o.
Hemen olmaz belki ama kim kaldıysa toplarım ben.
Nereden kim kaldıysa.
Kardeşlerimden. Bak, benim sana verdiğim hasar büyük Yamaç Koçovalı. Ama o savaşta ben de kardeşlerimi kaybettim. Hem de senin yüzünden. Geçen gün bana dedin ya hani, yüzüme nasıl böyle bakabiliyorsun diye. Aynı şey değil dedim. Şimdi anladın mı? Benim sana borcum büyük. Eyvallah. Ama sen o kadar da alacaklı sayılmazsın ya.
Ne?
Dur Vartolu. Dur. Şimdi bizi yanında istiyor musun? İstemiyor musun? Sen kararını ver.
En ufak bir aksaklık çıkmayacak Mahsun. Sen git başla, bana haber ver, tamam mı?
Eyvallah.
Eyvallah.
Abim. Neredesin lan sen?
Allah Allah. Nöbetteydim ya.
Nöbetteyken telefonlar kapalı mı duruyor Medet?
Abim öyle değil de şarj bitti.
Şarj onun doğrusu şarj.
Ha işte o bitti.
Yani Medet bir telefonunu açık tutmayı beceremedin yani ha.
Ya yok abim öyle değil de.
Ya bırak ne abi abi.
Döndü.
Ne?
Ya. Abim kaç gecedir nöbetteyim. Ne gelen var ne giden. Ama sonra bir baktım. Evin ışıkları yandı.
Ey ahali, zombi mahali, birbirimizi zikzak çizerek enseden ebelemeye dayalı oyunumuzla gizli niyetlerden olma torunumuz var. Geldi bela, yanıyoruz bak, şehir değil bura, sanatoryum park. İstanbul bulamıyorum aradığımı, bebek doğdum da çamura daldım. Dışına baksan kat kat cila, içeri kemiren tahta kuruları. Dışına baksan kat kat cila, içeri kemiren tahta kuruları. Hey! Ciğerimi deli veren aşkı görün, tutun kolumdan beni fasa götürün. Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa karabasan. Ciğerimi deli veren aşkı görün, tutun kolumdan beni fasa götürün. Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa karabasan.
Sana haber verecektim de şarj bitince aman şarj. Ben de dedim o zaman mahalleye bir bakayım. Baktım yoksun. Ondan sonra dedim eve gideyim. Gittim. Cennet açtı. Dedim abim. Dedi yok. E tamam o zaman dedim ben de. Sonra Selim buldum.
Ya tamam Medet anladık, ne anlatıyorsun 2 saattir ya? İyi madem. Sen burada kal. Ben de gidip şunun icabına bakayım.
Ya ben de geleceğim. Ben seni yalnız bırakmam.
Ama bir şeyden de eksik kalma ya.
Kalmayacağım abi.
Çocuk yalnız kalacak. Arkadaş bütün sülalenin başı polisle belada. Karakolluk bir iş olsa tuvalete gidemiyoruz ya.
Ha vallahi abim ya. Hiçbirinin başı dertten kurtulmuyor ki.
Şimdi bana bak. Bu Akın kaçtı mıydı yoksa saldılar mıydı onu?
Yok yok abim o temiz, beraat.
Hah güzel, ara Akın'ı.
Arayın da abim benim şarjım aman şarj. Aman işte pili bitti ya.
Tamam Vedat ya. Allah Allah, sana söyleyen de hata zaten.